Bir dakika vurma oy Kemal. Ya yine Kemal vuruyor abi ya. Ya Kemal her meydan savaşında bir mevzu çapıyorsun. Franklerin içine sakın atlamayın abi. Ama birbirlerini de aslında kesebilirler. Bak olabilir ha.
Tamam.
Tamam.
Aa! Hayır ya, çok.
Ah! Ah be abi be. Tomar. Ya Tomar Poco ne? Allah razı olsun ya. Adam gitmiş Poco almış ya. Hadi Taha. bire üçsün oğlum. Sana güveniyoruz. Taha! Taha. Oha çok iyi kaçtı. Ah be. Çok güzel, çok güzel, o gidiyor, o gidiyor. Yapış ona, yapış yapış yapış. Aşağıda var bir tane. Şimdi ben o kardeşe hayatının golünü atıyorum şu an. Kafayı saldım ona, hadi bakayım. Hadi kafam. Kafam çok iyi vurmadı mı? Oy ben gittim ya. Aksesuarımı basamadım o an.
Oo, altın kardeş geldi.
Ya yine mi yenildik ya? Abi iyi gidiyorduk, ne oldu? Yok bizim altınlarda harbiden iş yok ya. Burak'cığım sen deler geçer misin? Sen hayırdır deldik geçtik falan. <laughs> Öyleyim. O D G deler geçer değil Burak'cığım. O delinip geçilen demek. Ben ben D G'lerin içinden geçtim. Daha D G diye bir şey kalmadı şu an yeryüzünde. Silip attım onları ben. Hatta üzerine de traktörle geçtim. Onların Enes'in dedesinin traktörü var ya, onunla da üstünden geçtim yani. üçe üç berabereyiz şu an.
Abi adamlara oy ve biraz vurur.
Çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Hemen hemen dövecek, al onu, al onu, ultim doluyor, ultim doluyor. Tamam gitti gitti gitti, yedim ona. Tamam be, işte bu abi.
Oh.
Her zaman plan yapacaksın abi. Hiçbir zaman hayatta stres yapmayacaksın, heyecan yapmayacaksın, sakin olacaksın, planlı olacaksın kardeş. Müslüman adam planlı adamdır abi.